Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle F N A F oynuyoruz arkadaşlar. Yani Freddy arkadaşlar. Roblox'ta oynuyoruz. Yanımda Ömer var.
FNAF dördü asla oynayamam.
<coughs> Arkadaşlar F N A F dördü oynadık. Ömer altına yaptı ama ben yapmadım tabii ki de.
Altıma yapmadım da. Hay senin ben internet ya.
Ömer oynamayacakmış arkadaşlar.
Hayır, oyunda asla arkadaşlar.
Oynamayacakmış. Ye- yeter.
İnternet yüzünden internet.
Oynamayacakmış arkadaşlar. Öyle söyledi bana.
Hayır, internet yüzünden.
Evet arkadaşlar oynamayacakmış çünkü internet gitti. E biz oynuyoruz arkadaşlar. Boş verin Ömer'e. Gelmesin.
Instagram'a gel.
<laughs> Bak göstereyim arkadaşlar ha. Ya Ömer. Ben arkadaşlarla yapacağım yani maalesef yani kardeşim. Olmayacak böyle. Tamam arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar yeniden başlıyoruz.
Evet yine de başlıyoruz. Evet arkadaşlar şimdi e, Ömer internet sunucu bir daha atarsa söverim. Artık söveriz artık. Çünkü videoda olmadarken e, ekran arkasında bir sürü attı arkadaşlar yani hep atıyor normalde. Dün de attı, diğer günde. Diğer gün de attı, diğer onun diğer günde attı.
İnternet hiç çalışmadığı için böyle yani internet hep böyle.
Şurada ooo dört seviye mükemmel.
Ben internet... Oy çok güzel.
Gece iki olsun ready, ready, ready.
Üç.
Ya oğlum adam ge gece üç yapmamış. iki hadi.
Aa.
Hadi ready olsun lan, iki de zor zaten. Hadi.
Efendim teyze.
Do it. Evet arkadaşlar şimdi başladım.
Bak daha, daha başlamayalım bir. İlk önce bir maça ait doğduğumuz yerler.
Ya, evet arkadaşlar Ömer ne diyor lan? Hadi yükleniyor. Hadi bakalım. Let's go. Nine iki. Gece iki. Demek arkadaşlar. Saat on iki demek. Oo, sonra pizzacıdayız. <laughs>
Bu arada oyun tek tek harfleri yazıyor ya, çok boş bir şey.
Aynen boş. Boş konuş abi. Ömer gibi aynı. Ömer de boş konuşuyor hep.
Aynen.
<laughs> Aynen diyor.
Ya he.
Evet arkadaşlar şuradalar. Ömer burada arkadaşlar. Adam orada. Ömer sen gö- görevleri yapan Ömer olacak. Bekleyin abi. Kameralara bakma. Kameralara bakma.
Allah ne? Şarjımız yüz olabiliyordu. yüz bir ne alaka?
Ne? Hemen çek. <laughs> Lan saat bir bir de.
Alfa
Oo çok güzel bak.
lan Alfa yüz bir yüz bir.
Lan on ikiymiş. Tamam hadi Ömer çık. Kameraya bakıyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Şurada.
Görevler ne? E şimdi tuvalette osuruk partisi yapmak tamamdır. Tuval- tuvalette osuruk partisi yapmayı.
İlk görevden başla bence.
Oğlum lan Bonnie ne ara gitti?
Ne bakayım?
Aa, Chica da gidiyor. Oo, ilerliyorlar. Lan çık orada. Bonnie nereye gitti lan?
Tuvalete.
Bonnie. Bonnie nerede lan? Şşt.
Ha bismillahirrahmanirrahim. Annem. Arkadaşlar sıkıntı olduğu için oyundan attım ya.
Golden Freddy! Kameradan neden çıktım ki?
Şaka yaptım. Golden Freddy nerede?
Tamam çık Ömer, öldüm.
Golden Freddy nerede?
Sen öldün mü?
Hayır.
Çık Ömer, ben öldüm.
Ama şimdi
Evet arkadaşlar, Ömer'le giriyoruz. Ömer hazır mısın?
hazırım.
Arkadaşlar biriye oynamayacağız arkadaşlar. Çünkü bir boş, yani bir bok yapmaya gerek yok. Kameraya bile bakmak yok. Yani o iki, ikiden başlayacağız. ikiden beşe kadar gidebilirsek tamam efendim. Tabii efendim. Ama gidemeyeceğiz neden? Çünkü çünkü oyun ay, ay, ay gibi zor arkadaşlar, o yüzden. <laughs> Biz bayağı biraz oynadık çünkü Ömer oyunu bilmiyordu arkadaşlar. O, hoca, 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 hoca oldu bana.
Yani ben FNAF oyununu biliyorum.
Ready.
Roblox'ta böyle FNAF diye FNAF FNAF vardı.
Gir. Ready, hadi çabuk video uzatma, hadi ready.
Ben o oyunlardan tanıyorum işte biraz.
Arkadaşlar video uzat.
Bir de YouTube'da biraz tanıyorum, o kadar.
YouTube'da tanıyormuş ama e, arkadaşlar e, çok on, bilmiyormuş. Yine de çok da bilmiyormuş.
Ben Roblox'ta oynamadığım için tabii.
Roblox'ta oynamadı arkadaşlar, öyle söyle, ben onu <laughs> tercüme ettim gibi. Tamam hadi giriyoruz. Hadi. Hadi ellerimiz ısınsın.
Arkadaşlar oluyor. Arkadaşlar.
Hadi bakalım. Lan öldü. Lan Ömer de öldü.
Lan ne oluyor be?
<laughs> Freddy'ler bizi vurdu. Evet arkadaşlar, night gece iki saat on iki. Pizza restorantında parti var kiki kiki. Nasıl bir şarkı ama? Ömer geldim. Gel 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 gel. Hadi bakalım gidelim.
Aha Chica var burada. Tabii eskiden Chica çok çirkin. Adı gibi Chica çirkin.
Arkadaşlar Chica bunu duyduysa Ömer di, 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 gece altına.
Ee, abi bak Chica sana söylemedik. Bizim ee,
Chica geldiğinde söyleyeceğim bunu. Efendim alo. Efendim.
bu arada ben
Söyle. Ömer. Konuşma lan. Bakalım arkadaşlar burada. Tamam.
bu Golden Freddy'nin sesi ne alaka? Niye daha dakika bir Golden Freddy?
Bilmiyorum ama Golden Freddy'nin zaten biraz sesi geldi. Çok saçmaydı arkadaşlar. Altıma yaptım ha. Valla. Yani Golden Freddy bir anda gelince.
Şimdi hangi görev?
Ama ben Freddy de oldu. Lan Bonnie. Nereye gitti lan Bonnie? Bonnie. Chica da gidiyor lan oğlum. Yavaş. Bonnie burada mı? Aynen Bonnie burada.
Bence Chica şu an buraya geliyor.
Bonnie burada. Tamam Chica orada, tamam abi.
Kara ben tuvaleti temizlemeye gidiyorum.
Hadi git. Tuvalet, tuvaletini yapmayı unutma. Ay Fison'un Fison.
Yok Chica geliyor, Chica geliyor.
Nasıl geliyor lan? Dakika bir oluyor abi. Freddy'ye bak. Ay Freddy'ye bakacağım dedim.
Ee, Freddy bakacağım diyorum.
Freddy'm bakacağım.
Ay Foxy, Foxy. Bakayım Freddy oğlum yerinde. Freddy'de sıkıntı yok. Chica burada da.
Oğlum şey yazıyor ya. Hademenin işini yapmasına izin vermedi.
Ya boş ver, sen buraya gelsen Ömer.
Geliyorum.
Chica burada. Chica nereye gidiyor lan? Chica tuvalete gidiyordur. O sırada Ömer de dedi. Tamam oğlum. Sıkıntı yok Ömer, bakma kameraya boşuna. Pilimiz bitmesin.
Bence de onun yerine buradan baksak daha.
Arkadaşlar bu arada şöyle ışıkları yakıyoruz. Kapıları böyle kapatıyoruz. Göstereyim diye. Ama ay bir Freddy'ye ses yapmamalıyızmışız artık Ömer. Boşuna ses yapma.
Aa.
Ha öyle geliyor lan. Ne geliyor Bonnie?
Tam çok ses yapmalıyız hadi.
Ömer yüz yüz Chica orada abi. Chica tuvalete ya. Boş boş.
Chica tuvaletini yapıyor. Oğlum çok Chica, Chica çok osuran birisi ya.
Bonnie gelebilir. Ömer çık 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 Ömer çık. Bir şey bakayım. Chica osuruyor hep evet. Ha? Bonnie burada mı? Nereye gidiyor? Aa, Bonnie evet. John, Bonnie arkadaşlar geliyor. Bak orada. Bak orada. Bak orada. Ömer gel. Foxy'ye bakalım.
Ben
Foxy nasıl bir durumda? Tamam abi güzel Ömer gel gel. Gel Ömer gelsene. Ömer. Nesin be? Ha burada. Tamam. Be birazcık bekleyelim abi. Boşa kameralara bakma. Şurada yok. Ananı ya oğlum. Allah ay. Korkutma ya abi. Frida hep yanında ya. Frida yapmıyor bir şey. Lan. Lan. Chica nereye gidiyor? Ananı Ömer seni Bonnie sandım ya. Oğlum morsun zaten. <laughs> Hey. Hui hui hui.
Bonnie galiba tam.
Lan Chica geliyor. Chica. Lan çık orada. Ana.
Merhaba. Işıkları.
Lan Chica geliyor. Ömer sen gel şuraya. Ömer gel. Ömer sen git. Ömer gel. Ömer sen Bonnie'ye bak. Bonnie'ye bak. Bonnie'ye bak. Ömer yapma. Ömer öleceğim, öldüreceğim bizi. Bonnie'ye bak. Abi. Abi gitsene abi. Abi git.
Bismillahirrahmanirrahim. Bonnie geldi.
Ay gelmiş, aferin Ömer kapa.
Bonnie ne çıktı?
Ömer çık, yapma, ışık tutma ona çok.
E tamam tutun.
Sen Chica'ya baksana bir Chica'ya. Chica'ya bak. Chica'ya bak. Chica'ya bak.
Tamam.
O Bonnie gitmemiş hala. Chica geldiğinde kapıyı kapa. Tamam Bonnie gitmiş.
Chica geldi.
Kapa kapıyı. Aferin. Aferin be Ömer. Bonnie yeni gitmiş. Tamam güzel.
Ha tamam güzel oldu.
Chica tamam gidiyor Chica. Sıkıntı yok tamam. Chica da gidiyor. Tamam abi.
Oğlum daha yarısını tamamlamadık. Niye enerjimiz altmış dokuz?
Tamam sakin abi. Tamam Ömer gel buraya gel. Çabuk gel buraya. Çabuk buraya gel.
Bonnie'ye bak.
Hayır gel, gel buraya Ömer, buradan bakabiliriz. Freddy ay e, Fox birazcık geri hareket etmiş. O kötü. Lan ha bir anda koşuyor koşuyor. Nereye gidiyor diyorum. Ömer sen öbür patlat diyorsun ya. Valla.
Tamam abi sıkıntı yok.
Anam Bonnie geliyor.
Ne?
Biz arkadaşları unuttuk abi.
Ne demek? Bonnie burada. Chica nerede Chica?
Oğlum oyuna, oyuna öyle bir daldık ki arkadaş.
Chica tuvalette dedi. Chica nerede? Chica nerede?
Şu, şu an bakayım. Chica, onun Chica nerede lan?
Ha Chica tuvalette, tamam tamam tuvalette. Chica tuvalette abi.
Arkadaşları unuttuk yalnız biz.
To, to, oğlum tamam aa, Freddy diyelim tamam abi güzel güzel. Durum güzel abi. Saat üç tamam güzel arkadaşlar. Güzel ilerliyoruz lan. Ama gelsene nereye gidiyorsun ya? Buraya gel. Tam güzel abi iyi, iyi ilerliyoruz. Foxy abi sıkıldı. Foxy sıkıldı. Foxy.
Foxy'ye bak oğlum, biz hiç bakmadık.
Baktım baktım baktım. Lan Chica geliyor, Chica geliyor, Chica geliyor. Chica gelecek. Bonnie yerinde, Chica gelebilir. Chica tuvaletten çıktı. Tuvaletten çıktı Chica az önce.
Chica tuvaletten.
Chica orada, Chica orada. Chica orada tamam abi kapıya.
Ben onunla karşı karşıyayım.
Kapıya. Evet Ömer gitme sakın dibine. Koşar, koşabilir lan.
Dibine gidiyorum şu an ben.
Lan Bonnie nerede?
Dibine gidiyorum ben.
Ya Ömer vallahi ölürsen çıkmam. Vallahi lan.
Şaka yaptım.
Arkadaşlara göstermek gerekiyor ya. Aa Chica geliyor, Chica geliyor, kapıya bak. Chica geldi. Ömer bak kapıyı kapa.
Onu çıkarıp
Geldiği zaman kapıyı kapa.
Tamam merak etme o iş bende.
Tamam o iş sende değil mi? Abi Bonnie nerede? Ben onu Bonnie'yi bulamadım. Ha Bonnie burada tamam. Geldiği zaman kapa onu. Kapıyı tamam. İyi ilerliyoruz arkadaşlar. Ömer yardımcı oluyor. Tamam. Bak geldiği zaman hemen... Aa kapa kapa kapa. Aferin be. Ömer Ömer çok iyi ya. Ömer açma hemen.
Ay yanlışlıkla şey.
Bakalım. Hala orada tamam.
Bonnie'den hareket yok.
Ee, Foxy baktım. Tamam Bonnie orada tamam abi. Git abi ya. Sen ne uğraşıyorsun? Aa, Foxy, Foxy nasıl durumda? Tamam Foxy iyi. Tamam güzel.
Chica, Chica orada hala.
Abi şarjımız kırk iki tamam oğlum yeter ya. Yeter abi çok iyi oynadık. Çok iyi şarj. Hı?
Aha Chica gitmiş.
Aferin. Güzel. Ne gidiyor?
Bak derken
Tamam abi bo- bir dakika. Bonnie geliyor Bonnie. Bonnie geliyor.
Foxy, Foxy, Foxy.
Yok Foxy iyi durumda da Bonnie geliyor. Bonnie geldi. Ve Bonnie'ye bak, Bonnie'ye bak. Bonnie'ye bak.
Yazmışlar. Videoda abim de beğenmiş.
Tamam Bonnie'ye bak. Öldürme bizi. Hadi. Tamam Freddy iyi durumda. Chica nereye gitmiş? Chica tuvalette tamam. Aferin.
Allah şu an Bonnie nerede?
Anne ne?
Saat dört tamam, otuz üç yar tamam. İyi gideriz. Abi. Ana Foxy tamam abi, bu kapı sürekli kapalı kalsın. Bu kapı sürekli kapalı kalsın abi. Tamam. Hemen böyle. İyi. Ya kapı kalmasın lan sürekli.
Ama çok aç, çok enerji.
Ömer Foxy var ya. Çok sıkıntı Foxy. Ömer git, Foxy geldiği zaman söyle bana. Geliyor mu Foxy? Geldiği zaman içeri gir hemen ha. Geliyor.
Hayır ya. Ödüm patladı abi. Kapat.
Ya ben kapatmalıyız dedim ama ya.
Abi ya ödüm patladı bu arada.
Hayır abi koşuyor gel. Ama çok hızlı geldi ya.
Zaten bir de oraya odaklanmıştım koşarken.
Abi üçü oynayacağız Ömer. Şimdi arkadaşlar ikiyi bitiremedik gibi gibi ama beş beşinci saate kadar geldik. Gör, gösterdik size. Abi beşi nasıl bitireceğiz biz?
Ne yapacağız?
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar Freddy'nin içinden geçiyoruz ve gece üç. Ama ikiyi bitirememiş olabiliriz. Bu benim suçum. Ben Ömer'i yanlış yönlendirdim. Gel Ömer.
Yo bu benim de biraz suçum.
Ömer gelemedi arkadaşlar. <laughs> Kapatsaydı. Kendisi kendisini attı. Hadi Ömer gel. Ömer geri geri geliyor. Ne yapıyorsun oğlum? Geri misin? Hadi bakalım. Ve girdik. Tamam hemen kameraya bakmayalım. Tamam mı? Ama hemen hareket ediyorlar mı lan? Gece üç ya. Tamam. Ömer neredesin?
Oğlum Çık Chica ve Bonnie ne ara hareket etti lan?
Tamam gel. Oğlum harbiden lan.
Oğlum Chica ve Bonnie ne ara geldi?
Chica tuvalete gider herhalde. Oğlum bir dakika lan. Oha Bonnie dibimize kadar gelmiş. Ama gel gel. Hemen işim, işime yaramıyor sen gel.
Anamlar Chica beni yakaladı.
Ya, yalancı.
Şaka yaptım. Ah ah ah.
Ama gel şuraya. Oğlum Bonnie nerede? Bonnie burada herhalde. Evet Bonnie burada tamam. Ama gel. Nice. Ha buradasın tamam.
Geldim.
Şu Bonnie ne yapıyor ya? Bak. Şu Bonnie çok sıkıntı ama.
Evet.
Lan Chica geldi. Chica geldi Ömer. Chica'ya bak.
Tamam.
Yok Chica gelmedi galiba. Neredesin Ömer? Chica geliyor. Ömer baksana şu Chica orada. Ömer bak ne, ne yapıyorsun Ömer? Bonnie.
Hemen bakıyorum ona.
Lan oğlum bakıyorsun değil mi şuna? Gelmesin.
Evet. Chica'ya bakıyorum.
Tamam aferin. Fox tam yerinde.
Oğlum gözlerine baka baka. Onu bekliyorum.
Bonnie de geliyor.
Lan ne yapıyorsun?
Ay yanlışlıkla kapattım oğlum. Aha da.
Tamam kapa.
Ne bakıyorsun oğlum şerefsiz.
Tamam Ömer bir dakika. Bonnie nerede Bonnie?
Bonnie burada, Bonnie burada.
Tamam ona bak. Tamam Chica gitmiş, Chica gitmiş.
Kapının içinde.
Chica gitmiş tamam. Bonnie'ye bak. Foxy bakıyorum. Aferin.
Chica evet gitmiş.
Tamam abi beklerim.
Ben Bonnie ne bakıyorum be?
Tamam abi birazcık bekleyelim, kameralara bakmayalım. Çok Ömer bakma bakma. Çok elektrik harcadık.
Foxy'ye bakıyorum, Foxy.
Ömer bakma bakma tamam Ömer çok bakma.
Foxy'nin yeri açılmış biraz.
Bakayım. Evet açılmış biraz. Chica burada tamam. Tamam gitmiş o. Bonnie gitmiş. Nereye gitmiş? Gitmiş.
Şimdi görevler neymiş? Arcade makineleri var.
Ömer gitme gitme gitme. Aa şu elektrik odasına git. Elektrik odasında bir sıkıntı var galiba. Yok yok.
Ama hayır yok. E, o öyle olunca olur.
Yok tamam. Sıkıntı olunca gidersin. Gel daha gitme. Sıkıntı olunca gidersin. Freddy hareket etti.
Hangi?
Freddy hareket etti.
Freddy, Freddy.
Tamam.
Harbiden.
Sıçtık. <laughs>
Abi ne yapacağız?
Öleceğiz. Ama Freddy hareket etti ya. Freddy çok korkutuyor. Çok zor Freddy. Lan.
Foxy mi daha zor, Freddy mi?
Freddy.
Bence de.
Lan nerede şu Freddy? Oha kırsaydın. Lan çıkayım. Ömer. Bayağı elektrik harcadık. Anam ses geldi sanki. Çıkayım. Siz çıkaya bak, çıkaya bak, çıkaya bak.
Tamam. Ondan hiç gözümü bile ayırmıyorum.
Hayır mı tabii? Sus. Foxy. Foxy.
Foxy, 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 Foxy.
Tamam abi sen bak. Çıkaya ve filan bak.
Foxy, Foxy orada, Foxy orada.
Tamam Ömer sen çıkaya bak.
Tamam ben Chica'yı zaten hallettim.
Tamam Ömer.
Tam gitti çıka.
Ben şu an Foxy'yi izliyorum.
Ömer izleme çıkaya bak ya. Bonnie, Bonnie nerede? Bonnie. Bonnie nerede? Bonnie nerede?
Şu an hiç, Bonnie hiçbir yerde gözükmüyor.
Chica'ya bak, Chica'ya bak. Freddy.
Oğlum her...
Adam
Freddy'nin sesi.
buraya mı geliyor? Bir yere geliyorlar Freddy ile Chica.
Ömer gelsene şuraya.
Nereye?
Gel benim olduğum yere.
Geldim.
Aynen. Ayak sesi geldiği zaman ay, Ömer ayak sesi geldiği zaman kapıyı bak bas, tamam mı? Tamam mı? Çıkar geri. Ben çıkaya bakıyorum. Sen, ayak sesi ananı. Oha! Onu kim geldi? Neden kapattın kapıyı? Bak ses geldiği zaman aç, kapa.
Yok kapamadım.
Tamam mı? Ses geldiği zaman hemen kapa. Kapa, kapa, kapa.
Kapattım.
Helal.
Tamam lan.
Ananı ya.
Aa işte.
Of. O elektrikle izlemek gerekiyor be.
Yok.
Abi biz iki oynayak. <laughs> Yani Freddy'nin gecesinin iki abi üç ne zor ya. Aa. Abi üç imkansız görevleri yapacaksın. Ay bir de ikisi geliyor, bir de görev şeyi. Abi üç kişi olmamız üçüncü gecede şart abi. Altı zaten gece full yapmak gerekiyor. Son oyunumuz arkadaşlar bu. Son maçımız. O zaman geçelim. Evet arkadaşlar gece iki oyunumuz oğlum. Gece üç neredeyse imkansız. Saat beşe dörde kadar mı ne durduk? Çok hatırlamıyorum ama. Abi ne zorlandık oğlum. Sa- saate bakacak zamanımız yoktu. <laughs> Gel Ömer.
Evet.
Abi gerçekten göründüğü gibi kolay değil. Yani yorumlarda yazın Freddy nasıl yapacağız diye ya. Biraz, biraz fikir verin.
Kara bekle, dur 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 beni bekle.
Sen nasıl kıyafetini değiştirdin?
Girme girme bekle dur.
Nasıl kıyafetini değiştirdin?
Ben değiştirmedim. Dur Kara bekle bekle bekle.
Benim skinim ne?
Benim bakayım. Benim mor.
Seninki ama turuncu. Çok güzel.
Aa,
Tamam biraz bekleyelim. Zaten hemen olacak hali yok. Abi bak şu var ya, klima, Ömer bakma sakın. Bakma oğlum.
Oğlum Bonnie.
Aa git git şeye git. Şeye git. Yap onu.
Oğlum dakika bir gol bir ne ara gideceğiz?
İşte öyle.
Neyse bari buradan gideyim çünkü orada Bonnie var. Risk alamam.
O odaya gitmem lazım bir tek.
Bu ne? Ömer bu ne orada? Ömer sen yemin ederim salak. Hadi gel.
Hayır.
Gel Ömer. Hadi Ömer video başladı.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar gel, gel Ömer. Ömer burada kalacakmış Ömer. Ömer ölmek istiyor. Ömer az önce salaklığını unutmadık herhalde arkadaşlar arkadaşlar. Bir daha yapmaz. Bir daha yaparsa zaten I Q sıfır.
Hayır, o salaklık falan değildi. Bonnie hiçbir yerde... Ben sadece jeneratör odası.
Abi videoda izlersin. Yani videoda net belli. <laughs> Abi çok kolay. Bekle.
Kara ben kameraya bakıp harcayacağım.
Ya bakma Ömer, senin kafanı kırarım. Hayır. Bakma.
Çıkmayacağım bana ne?
Ömer vallahi çıkarım.
Ya bana ne?
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Ömer ne yapıyor?
<laughs>
Ömer yapma dur. Yenilelim bir de oynayacağız ki.
Yo.
E git götünü al, al bir daha. Geliyor.
Oğlum geliyor.
Lan ne ara? Dakika bir gol. Ömer sen Bonnie'ye bakar mısın? Bonnie'ye bak. Ömer Bonnie'ye bak.
Oğlum Bonnie ne ara geldi? Dakika bir gol bir gibi.
Ya oha.
Oğlum ne bakıyorsun mal mal?
Chica da gitmiş. Chica nerede?
Ya o mu diyor.
Chica tuvalette de değil. Yani Chica nerede?
Chica tuvalete gitti gitti gitti. Happy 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 happy.
Tamam Bonnie gitti. Chica nerede oğlum?
Happy happy happy. Çin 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 çin.
Sus Ömer. Yani tamam Chica tuvalette.
<laughs>
Yani Ömer'in yaptığı tuvalette. Hayır.
Çin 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 çin. Aa.
Freddy sakın. Ben yoksa Golden Freddy mi var?
Seni
Golden Freddy'nin sesi den top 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 top.
bu işi bir top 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 top.
Abi Chica nerede?
Şibidi. Aa, çıka çıka gelme lan gelme oğlum.
Sen gerizekalısın var ya.
Çıka çıka çıka.
Biraz oyunun sesini kısayım.
Çık. Happy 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 happy.
Oğlum Chica nerede?
Çin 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 çin. Onu bekliyorum şu an.
Chica geldi. Chica geldi Ömer, Chica'ya bak. Kapıya geldi.
Ben bakıyorum.
Anneni Bonnie de geliyor. Oho. Ömer bak Chica'ya. Bak Chica'ya.
Ona ağzım gibi bakarım.
Bakarsın çünkü onu seviyorsun.
Ona ağzım gibi bakarım ben.
Bakarsın çünkü seviyorsun.
O benim yavrum.
Gel, gel Tarçın.
Evet arkadaşlar. Teyze hanım.
Gelmedi mi hala geldi. Bonnie geldi. Çünkü gelmedi. Salak.
Hay internet ya. Ben oynamıyorum bu arada.
Tamam arkadaşlar yeter Ömer, Ömer'in interneti falan. Evet arkadaşlar oyunu indirmek isteyenler buradan görebilir arkadaşlar.
Arkadaşlar arkadaşlar bekleyin şu anda.
Evet arkadaşlar burada videonun sonuna geldik. Evet arkadaşlar burada görebiliyorsunuz zaten oyunu indirebilirsiniz Roblox, yani indirebilirsiniz derken Roblox'u indirin arkadaşlar, oyunu oynayabilirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ho, yani bildirimleri de açın zahmet arkadaşlar. Tamam abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay. Bay bay Ömer. Demiyor.